Ne oluyor abi burada? Kaçın ulan kaçın. Lan gebereceğiz, kaçın. Lan. Gelin lan buraya. Lan aa, geberiyor. Selamun aleyküm kardeş lan. Oy! İşte bu kadar. İşte böyle akıl durmazsınız anne baba ayırsınız. İşte G-Man orada. Önümde de bir tane daha çıktı tuvalet var. O kolay abi. Oh, yine de işlemedi. Ben şunu dur sonunu çekeyim şunun. Geber. Oo. İşte bu kadar. Tamamdır. Oh, bu ne? Lan bunun üstüne cihaz koymuşlar. Dur ben bunu kaçırayım. Şimdi kameramanla patlamasın. Tamam, çabuk ol. Patladı. Evet. Neyse geldim, tamam. Görev tamamdır. Lan. Oo! İşte bu kadar. Harikasın. Sağ ol dostum. Hey, biz G-Man'i bulmamız lazım. Haklısın. Hemen gidelim. G-Man, bu sefer elimizden kaçamayacaksın.